İlk düdük, mücadele başlıyor. Karşılaşmaya İstanbulspor başlıyor. İyi seyirler. Serdar pasını verdi Traore'ye. Mahmut ayağa kalktı. Traore. Traore rakibinden kurtardı. Traore devamını getiremedi. İlker Takpak bayrağını kaldırıyor. Deniz'in ortası içeriye, kafa vuruşu ve gol! Ndayishimiye 26. dakika. Mükemmel bir orta, savunmadan geldi. Yükseldi, vurdu kafayı, golünü attı. Ndayishimiye. Mahmut topu istedi. Mahmut. Mahmut bir ayak içi. Traore'den köşeyi düşündü. Jensen. Oğuzhan. Oğuzhan'ın ortası, kafa vuruşu. İkinci hamle. Volkan Babacan. Deniz geliyor. Yapıyor ortasını kale sahası içine. Bu kez Duarte dışarıya. Berkay. Berkay'dan bir çalım. Berkay şimdi. Berkay. Deniz. Deniz. Deniz kurtardı rakibinden. Deniz ceza sahasına. Traore. Çok klas döndü. İsabetli vuramadı. Berkay koşuyor. Berkay'dan yine şık hareketler. Berkay nefis de bir pas verdi. Serdar topla hareketlendi. Serdar ceza sahasında. Serdar pozisyonu buldu. Serdar. Jensen. Mahmut. Ceza sahası dışından bir vuruş, direkten döndü. 75. dakika. Lucas Lima. Serbest vuruş. Lucas Lima. Ceza sahasına doğru gönderdi. Ndayishimiye vuruşunu yaptı, gol! Top ağlarda. Yine Ndayishimiye. 78. dakika. Takımının ve kendisinin ikinci golünü atıyor. Ndayishimiye duran toplarda hep ceza sahasında, hep pozisyon arıyor, hep pozisyonların içinde ve bugün iki gol buluyor. Ndayishimiye.
Ceza sahası içinde bir aşırtma vuruş üstten dışarıya. 81. dakika. Top istedi. Jetmir Topalli çizgide Kaan var. İçeriye doğru göndermek istedi. Bir el oynama belirledi. Erkan Özdamar sarı kart çıktı. Yusuf Ndayishimiye önümüzdeki hafta Fenerbahçe mücadelesinde forma giyemeyecek. Cezalı duruma düştü. Erkan Özdamar da son düdüğü çaldı. Başakşehir Fatih Terim Stadında Ndayishimiye'nin attığı gollerle Medipol Başakşehir İstanbulspor'u 2-0 mağlup ediyor.